Burası Iğdır muhtemelen. Ağrı'da diye tahmin ediyorum. Iğdır burada, Ağrı'da burada. Ağrı'da azıcık güneybatı tarafımızda. O zaman Hasan Han'a vesaire denk geliyor olabilir. Bence burayı buluruz biz. Kuzeye giden yol batıya dönüyor biraz. Burada bir yol varmış. Buralara denk geliyor mu? Şuralar falan sanki ya. Şu yol uyuyor ha. Dur bakalım. Yol uyuyor. Kuzeye giden yol da batıya dönüyor. Benim doğumda bir yol var. Batımda bir yol var. Alt tarafa bakalım. Ha, diyelim ki burası. Küçük bina şuysa doğuda. Büyük bina da buysa uyuyor bura. Şu bina uyuyor mu batıdaki? Bu da uyuyor sanki. Kuzeye doğru çıkarken batıda birkaç tane ev olması lazım. Var. Ha, bura uyuyor sanki ya. Ben buraya basacağım bakalım. İnşallah yanılmayız. Çok güzel bir tahmin olur. Hiçbir bilgi yok. Bence bildik. Ben bunu bildik sayarım yani, öyle söyleyeyim. Burada uyan başka bir yol daha varmış. Ama baksana yani. Koskoca Türkiye'de hiçbir bilgi olmadan bir tahmin yaptık. Doğru yoldayız. Bir sokak ilerisi sadece. Bence çok güzel oldu.